Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Değerli bağışçılarımız. Şu an Osman Bey'in yanındayız. Üsküdar'da bakkal uzun zamandır kendisi ve kendisini de bir sene, 2 senedir gayet iyi tanıdığım gayretli bir kardeşimiz. Başvurmuştuk kendisine, bakkal borçları var diye özellikle söylemişti. Biz de sizlerin vermiş olduğu bağışlarla bu bakkal borçlarını kapattık. Defterimiz burada Osman Bey. Siz bu yöreyi de tanıyorsunuz zaten.
Defteri, evet.
Mahallede ihtiyaç sahibi olanlardan bahsetmiştiniz.
Evet.
Simitçilik yapan veya inşaat işçisi olan.
İnşaat işçisi olan var. Eşiyle ayrılmış, yani eşi terk etmiş, engelli bir çocuğu var. Öyle bir ablamız var.
Hı hı.
Onun haricinde okulun yemekhanesinde çalışan bir arkadaş var.
Hı hı.
Sene ücretsiz izne çıkardılar.
Evet.
Bunun yanında böyle hepsi gerçek ihtiyaç sahibi.
Evet.
Eşi işten çıkarılmış. Dediğim gibi işi bozulmuş.
Evet. Evet.
Bunların hepsini kapattık. Allah razı olsun sizden.
Defterimizde. Amin. Ecmaîn inşallah. Biz defterden şimdi o sayfaları yırtacağız, kardeşlerimizin borçlarının olduğu sayfaları. Ve inşallah Rabbim kabul etsin diyerek
Allah razı olsun.
şöyle.
Abi yırtabiliriz.
Hı hı, evet. Bu aynı zamanda ailelere de haber verildi. Borçlarınız kapandı diyerek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine bakkallarımızı gezeceğiz Osman Bey sizinle.
Evet, var, birkaç tane var.
İhtiyaç sahibi ailelerimizin defterlerini, kağıtlarını, borçlarını kapatmış olacağız.
Aynen.
Size 8800 TL'lik bir borç vardı.
Evet, hepsi.
O borcun tamamını kapatmış olduk elhamdülillah.
Arkaya doğru da.
Hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Kimisini sildik, kimisini yırttık. Şu an size de bakkal defterimizi göstermiş olduk. Hepsi tamamlandı. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Hayırseverlerimizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar, sağ olun.